Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğitcan. Bugün sizlerle birlikte Penguin Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci bölümü çekiyorum gördüğünüz üzere. Ben videodan sonra bayağı bir geliştim. Gördüğünüz üzere kızak mıdır nedir onu aldım. Gördüğünüz üzere onu deneyelim şimdi. İlk defa sürüyorum. Kar aracı bu. Kar aracı mı? <laughs> Nasıl söylemiş bu ya? Kar aracı. Ondan gezebiliyoruz arkadaşlar. Kırmızı takım da bir tane var şurada. Neyse biraz tur atalım. Daha yeni aldık abi. Daha kaportalarını ödemedik. Niye ben sürüyorum? Allah. O roketi de ben anladım arkadaşlar. Uçtukça geldikçe 10K veriyormuş. O da çok iyi. Ben şuradan bir çıksam. Heh, çıktım. Birazdan devam edeceğiz bugün. Roket uçtukça geldikçe o para verdiği için çok çok ama çok iyi bir şey. Şurada hemen motorumuzu alalım. Kar kızağını. İçeri girelim. Ve para 4 40 binlerde falan olmuş. Hemen parayı çekiyoruz. Ve zengin oluyoruz. Burada bir şey varmış galiba, onu görmedim ya. Ha, ışıklandırmalar geldi. Güzel. Şunu alayım hemen. Bir de ladder diyor. Ladder 2 2. Ladder 2 ne ya? Bilmiyorum, neyse. Evet. Burayı yapmıştık diğer bölümde. Şu roketi göstereyim isterseniz size. Arkadaşlar şimdi geliyor. Acaba roketin üstüne binebiliyor muyuz ya? Ben de uçmak isterdim. Vallahi. Uçmak istiyorum. Beni de al. Lütfen. Beni de al lütfen. Almadan gitti be. Ayıp etti bizi. Arkadaşlar galiba bugün oyunu bitiriyor muyuz ne? Hiç bilmiyorum. Hemen K'lar K'lar M'lar birikiyor. Şunu alayım. Ladder 2 yani merdiven. Ters çıkıyoruz. Çok komik. Çok iyi. O. İkinci <laughs> daha baya bir kat mı çıkacağız abi biz? Bu ne? O misafir yeri gibi benziyor. Buraya tam yeter mi? Yok, yetmedi. O buraya kitaplık koyduk. En zengin şu an benim herhalde. Bakayım. Dünya birincisi kim ki? <laughs> Buraya bir emir yazmaları gerekiyordu yani. Parayı çekeyim hemen. Vay, birikmiş. İyi, güzel. Bayağı bir dropper koydum. Zaten dropperlar bitti sanırım.
Ladder merdiven. Onu koyduk gördüğünüz üzere. Biz çatıyı da kapattık. Ben böyle küçük kamerayla mı yapacağım ne? Aa, burası dar oldu ya. Ama iyi, yine de iyi. Başka ne var? Başka bir şey koyacağım mı ben? Ha, bir de şu varmış, onu da koyacağım. Sanırım bu kamyon mu ne? Bilmiyorum. Dur, bir şey mi gördüm ben? 200K mı? Yok artık. Üf, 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 üf. Ne diyorsun sen be kardeşim? Oyun abartmış. Y21 Tycoon diyor. Güzel. Yani benim Roblox'taki ismim diyor arkadaşlar o da. Şu 50K biriksin BK. Heh, birikti. Dur. Bakayım K para gelecek mi? Abi çok hızlı artıyor ya. Oluyor ya, çok hızlı artıyor. 63K var. Her şey alabilirim. <laughs> Bakayım buraya ne gelecek. Abi yine mi dropper ya? He, kamyona yüklüyoruz, gidiyor. Balık satıyoruz. Balık satacağız. Konuşamadım heyecandan. Allah. Ben de mi kamyon? Ben kamyona gideceğim. Kamyon içi görünüyor bu arada. Çok güzel olmuş. Dekorlar çok iyi bu arada. Çok beğendim. Yani oyun da güzel. Biz de beğenseniz like atmayı unutmayın. Ben bunu Robux'ların üstünden niye <laughs> kafayı yedim. Ay, 25K diyor. Alalım bunu. Ne olacak? Bu kaç lira veriyor? Göremiyorum ki. Göremiyorum. 500'lük veriyor. Oğlum çok iyi. 500 veriyor. Yemin ederim 500 veriyor. Peki nereden atıyor? <laughs> Her yer atıyor. <laughs> Şurada bir tane daha vardı, onu da alayım hemen. Abi şu Robux'ları değil mi? Hiç istemem. <laughs> Aa, burada da Once diye bir şey var. Aa, sen kamyonun başında bekle yani. Sen kamyonun başında böyle beklersin. Ne oldu, yoruldun mu? <laughs> Oo, 750 veriyor. Oha. Abi ben basayım tuşlara. Tuşlara basmayı seviyorum. Abi penguen abi, çekil abi. Başka ne kaldı? Yanında 200K vardı, onu hiç anlamadım. 200K'ya ne yapacağız kardeşim? 200K ne demek? TP diyor. TP'yi anlamadım. TP ne mek mi ne <laughs> okunmuyor zaten ism. Zaten bazı İngilizce bilmiyorum. Balık tutalım biraz. Para gelsin.
200K yapmam lazım acil. Onun için <laughs> para kasmaya devam edeceğim. Bence bu bölümde onu alamayız yani. Bilmiyorum. Başka bir şey kaldı mı ki? Müzik olsun. Başka bir şey kaldı mı? Ondan başka bir şey. 200K diyor. Oha ya. Çok pahalı. Ben onu nasıl alayım kardeşim? Yuh. Buradan 500 geliyor, 750'ye dönüşüyor. Tabii makine koyduk ya, dropper. Ondan oluyor. Keşke oyunda kutu paralardan yukarıdan aşağı kutu düşüyor ya arkadaşlar. Onlardan para çıkıyor biliyorsunuz. Keşke onlardan olsaydı hemen 200K'yı alırdım ha. Vallahi. Ha, 100K 100K mı ne olmuş? Alayım bakayım, başka bir şey var mı, onu koyarım. Bu rejionda birazdan basacağım. Oyun bittiğinde basacağım ona. Anlamadım onu <laughs> hiç. Tycoon'u göstereceğim size arkadaşlar. Sonra da o rejionda ne basılıyor mu hiç bilmiyorum. Basabilirsek çok iyi olur. Zaten nasıl çalıştığını bilmiyorum. Zaten ismi de karışık bir şey. Nerede bizimki? Oha, uçtu yeniden. <laughs> Oh. Kalan. Oo, oluyor hemen ya 200K. E ben böyle de <laughs> yapardım yani. Yeşil penguen. Ben yeşil pengueni görmedim. Ve yeşil, en sevdiğim renk yeşil ha. Vallahi. Bekliyoruz parayı. Bin oldu. Tamam. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor ya makine. Şu ne? Ne fırlatıyor? Su tabancası <laughs> fırlatıyor abi. Abi siz delirdiniz mi? Bu da iksir fırlatıyor. Bunlar çok tuhaf. Bu balık fırlatıyor. Burada balık fırlatıyor. Orada upgrade oluyor. Burada su tabancasıyla yıkıyor. Sulu olsun diye. Bu da iksir atıyor ki daha tadı iyi olsun <laughs> diye. Hepsini aklıma getirdim. 200K'yı alırım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Alıyorum 200K'yı. Gördüğünüz yere parama bakın. 200K. <laughs> Bakayım ne geldi. Bu ne? TP makin. TP ne?
Bu ne lan? Anne bu ne? Buraya da mı kuracağız? Yok artık. Yok artık abi, buraya da mı bir şeyler kuracağız? Vay, işimiz uzun. Oyun bitmiyor. Ben bitti sanmıştım. Vallahi bitti sanmıştım. Aşağısı bitti ama üst kat var. Yukarısı var. Yukarıda bir şey var herhalde. Ben göremiyorum da. Yukarıda uzayda taş gibi bir şey var bakın. Şöyle göstereyim. Dikenli mikenli bir yer, bir şeyler var. Convey, convey. Buraya da mı dropper? Her şey dropper. He, buraya buradan gidiyor, aşağıya mı gidiyor? Buradan mı aşağıya gidiyor? Aşağıda bir şey görünüyor mu? Yok, görünmüyor galiba. Ben göremedim de. <laughs> Neyse. Orası neydi arkadaşlar? Gizli bölme ya. Bildiğin gizli bölme. Gizli bölme bulduk. Güncelleme mi acaba? O güncelleme herhalde. Bilmiyorum. Orada oyun çok iyi, beğendim. Bye. İki kat para alabilseydik keşke. Robux'u. Kaç Robux? 990 999 Robux. Burada paralı değil onlar arkadaşlar. Bedavaya da Robux'ları alabiliyorsunuz. Gideyim hemen alayım. Orada da para makinesi koysaydı iyi olurdu keşke. Saçma olmuş biraz. Para makinesi koysaydı. Love Dropper. Bunlar kaç veriyor? 1000 mi? Abi vallahi 1000. Yemin ederim 1000 veriyor. Yemin ederim 1000. Vallahi 1000 veriyor. Yukarıdaki dropperlar iyi veriyor ha vallahi. Çok iyi. Love dropper geldi. Orada 55K'ya dropper mı ne diyordu? O kadar da paramız olmuş zaten. <laughs> Tabii binler binler olduğu için tabii öyle olur. TP'ye giriyorum. Buradaki lava 2 dropper'ını alıyorum. Dur yan yukarı çık. Abi yukarı çık, yanlış yaptım. İkisinden de bir tanesinden 1200 1500 geliyor. Bu kaç diyor? Bu da 80K diyor. Beleş. <laughs> Aa, buldum nasıl öğreneceğimizi. Bakın 1000 diyor, 1500 diyor, gördünüz mü? Birisi 1500 veriyor, birisi 1000 veriyor. Çok iyi ya. Oyun çok akıllı, zekası çalışıyor ya abi. Çok iyi.
Çok iyi ya. Beğendim vallahi. Oyun, sana like atacağım. Like atıyorum oyun. Oyuna nasıl like atılır? <laughs> Neyse. Su tabancası gücü. Su tabancası <laughs> gücü. O buradan 100K mı? Abi oyun beleş ya. Bu oyun beleşçi. Çok iyi. Alırız onu kardeşim biz. Bize 7700K yapman lazım abi. Biz 700K'ları seviyoruz. <laughs> Dalga geçiyorum oyun <laughs> şu anda. Bakayım 100 kalmış mı? Abi vallahi 100 kalmış. Ne oldu oyun? Beleşçi oyun. <laughs> Oyun bize beleş olarak beleş şeyler satıyor. Dropperlarım olduğu için tabi. Öyle gideriz. Pembe dropper. Elektrik. Kaç veriyor? 2000 lira çıkmış. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Diğer 3. bölümde devam ederim bu gizli bölmeyi. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye bye.